Merhaba arkadaşlar, ben efsanevi oyuncu. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş buldum.
Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte en iyi gördüğüm Boralo modunu tasarlayacağım. Bunu birçok kişi çekmiştir ama ben de çekiyorum. Gelin. Arkadaşlar bu arada biraz oyun kasabilir çünkü burada çok eşya var. İlk başta şu kılıçlardan başlayalım. Şöyle. İlk kılıcımız Dread Sword. Sword. Mustafa hayatta kalmaya geç.
Gene beni denek olarak çağırdı.
Ah, bu kadar yani, bu bir işe yaramıyor çok da. Ha, bunu atabiliriz.
Bir saniye altına almalıyım.
Şöyle. Burada Katarina Sword,
Kanka bir saniye.
Boralo Ender, Store Commander,
Yani.
Evren Sword, Tration bu. Tration. Adını bilmediğim kılıç, bunu ilk defa görüyorum. Bunu Boralo kullandığımı bilmiyorum. Bir de Iceman'ınkini alalım. Tamam. Gel. Musti. İlk başta Katarina Sword. Oo bak güçlü bu.
Allah sen koruma diye aldık geberdik.
Koruma diye aldı geberdi. Boralo Enderman bu şey işe yarıyor. Ok atıyor bu. Aa, bir dakika ya.
Bir de ben atayım mı?
Ha, bakın böyle.
Ben atayım mı?
Hasar alıyor mu?
<laughs> Yok kanka tutturamıyorum ki.
Nasıl tutturamıyorum lan? Bir yerinde dur. Hasar vermiyor la bu.
Oğlum bir tane ok kafamda oldu.
<laughs> Heh. Tamamdır. Store Commander var. Gel. Gel.
Hayır. Ya. Ne oldu lan?
Olmadı niye?
Aa bak ay, tam yaptığın an geberdi.
Heh. An Arkadaşlar. Ya arda arda vuruyoruz. Çalışmıyor bazen. Ya, herhalde oyunumuzun kasmasından dolayı.
Al kendim taktım.
Ha, böyle oluyor. Ağırlık falan alıyor. Hareket edemiyor.
Tam tam 3.
Al süt iç. Arkadaşlar bundan kurtarmanın bug'ı kafanızda bir şey olacak. Onu çıkartıp arkasından süt içmeniz lazım. Çıkarttı. Arkasından süt iç.
Düzeldi. Evren Sword bu bir halt yapmıyor. Ama iyi vuruyor. Traction. Hoppa, yanımızı çekiyoruz.
Teleport gibi.
Evet. Bu bilinmeyen Sword'un ne işe yaradığını bir gram bilmiyorum. Bunu hiç Borolo'da da görmedim yani. Belli bir dönem izleyemedim. Tak. Bir şey oldu mu? Yok.
Önce anama getirdim.
Iceman. Kafesi.
Sonra.
O tak.
Neyse.
Böyle kafesi takıyor. Böyle çıkar. Tak. Bunlar da bu kadardı. Şöyle atalım. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda en sevdiğiniz eşyayı yazalım. Bakalım en sevdiğiniz eşya hangisi olacak. Bu arada oğlum oyun niye bu kadar kasıyor? Bir dakika.
Çok fazla eşya var da ondan.
Hakikaten.
Bir de canlı da var.
Arkadaşlar normalde çok kasıyor yani, ben de bunu beklemiyordum. Hadi.
Ondan yapıyorum.
Sıradaki eşyamız şöyle toplu alalım. Tyrus 1545'in Sword'u. Bilmediğim bir şey. Okozor'un mistik çekici. Bunu hiç denememiştik. Stakgun. Burada yıldırım şeyi var. Bu. Türkçe konuşma cihazı.
Bir ışık komşu arkadaşım ya.
Şu anda eşekle uyanlanıyor. Mistik eldiven ve böyle bir şey. Tyrese. İn kanka. Bu yani Borolo'da adamı yerinde donduruyordu. Bir şey yaptı mı?
Tekrar vur.
Bir alt yapmıyor. Böyle bir şey var.
Vur.
Ana, niye buraya açtı bu?
Arkamızda tüccar var da ondan. Yok.
Bir alt yapmıyor. Okozor'un çekici.
Tekrar vur. O ne lan? Altından bir şey çıktı.
Bu şey ya.
Kanka bu benim üstümde olmuyor. Şunların üstünde dene.
Evet. Bu arada bug'a girdi.
Versen bana, ben deneyeyim.
Ha. Ya bu böyle hasar veriyor. Ananın.
Ya kanka.
Böyle. Aa, Stun gel. Bu bayıtıyordu ve şok veriyordu. On.
Kanka.
Aa, yere düştün.
Vaf. Vaf.
<laughs> Adam yere düştü.
Vaf.
Al süt.
Bundan nasıl kurtuluyor? Vaf.
Yine süt al. Ağırlık verdi, yine süt verdim.
Kurtuldun ama bug'a girdin karakterin, haberin olsun.
Lan.
Animasyon çek.
Lan.
Bundan kurtulmak için arkadaşlar rastgele yukarıdan animasyon çekeceğiniz.
Arkadaşlar biz <laughs> oğlum bu ne ya? Bir saniye.
Animasyon da takmamış ki.
Takıldı da bazen gidiyor otomatik.
Aa.
Gelmedi.
Şap. Yıldırım. Ya bu basit.
Tamam. Ama belki işinize yarayabilir.
Evet. Ateş kılıcı. Bu bir halt yapmıyor. Ben bunu yanıyor falan düşünmüştüm ilk başta ama.
Belki şartlı creeper falan yapabilirsiniz ya da.
Bilmiyorum. Türkçe konuşma cihazı. Bir haltı işe yaramıyor. Böyle aga.
O da ben.
Böyle uçabiliyorsunuz bununla ya.
Bu gürbüz gibi sanırım.
Yok ya, bu bildiğin uçuruyor seni.
Bir versene ben de deneyeyim.
Read Root. Bunu deneyeceğim. Aa, sana Türkçe konuşma cihazı takmadım.
Ne? Abi ben Joey. <laughs> Bu ne?
Bunu vurdum. Aa, bu da toprak yapıyor.
Ama bir şey olmadı. Bu güzelmiş.
Bu karakterine baga girdin.
Ama güzel oldu.
Şöyle şunları da atalım.
Boş ver, böyle kalsam iyi olur.
Çıkar çıkar, sen toprak adam mısın ya? Şöyle uçalım. Sıradaki eşyalarımız. İyot. Gem. Bilinmeyen bir kılıç.
Böyle.
Mob Beaker.
Ya o şeyi benim üstümdedir mesela.
Bobby Bot çağırıcı. Ateş küreği. Bunu almaya gerek yok. Bu bir halt yapmıyor.
Ya bloğun üstüne kanka süt versene yanlışlıkla. Bloğun üstüne gittim de.
Bloklar da bir şey yapıyormuş arkadaşlar. Bakın bunu da öğrendik.
O da yanlış.
Al.
Ver.
Şöyle gündüz de yapalım. Sonra toprak atıcı var. Toprak silahı. Baby Gun.
Kanka şunlar.
Bunun ne altı işe yaradığını bilmiyorum. Nikroxingun. Gel. Hani Viot Mitoli deneyeceğiz.
Oğlum.
Ben bunun adını söyleyemiyorum. Hop vurdum. Aa, seni fallen yaptı.
Kanka süt versene. Ve sen bir ton ver.
Al süt. Al süt. İki tane süt verdim, al.
Tamam.
Zaten bir tane daha kullanacaksın, o kadar.
Hı.
Bu kadar. Gem bu düz şey değil mi?
Hı.
Bir halt yapmıyor. Garip kılıç bir halt yapmıyor. Mob Picker.
Ha, ha.
Gel gel.
Ye.
Alın böyle alıyor. Ta sizi
Of, of.
çok yukarı atıyor. Sonra da geri getirebiliyorsunuz.
Düşmüyorsunuz. Düşmüyorsunuz. Ama belki.
Evet, düşmüyorsunuz. Bobby Bot.
Hadi köle.
Bu top atıyor. Bu hangi X? Bunun ne işe yaradığını biliyorum ama Boralo'da gördüğümü hiç hatırlamıyorum.
Atsana bana.
Dur atayım. İyi de hasar vuruyor bence. Bobby Gun.
Ya oğlum o çok hasar veriyor.
Evet, bu da iyi. Dur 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 dur. Anan oğlum benim eğime gel.
Vur. Ben senin dibine girdim, yoksa seni kes.
Oğlum bundan vurulmuyor. He.
Ama toprağa dönüşüyordun sanırım.
Yok, dönüştürmüyor. Pow. Bunu da bu bir alta yaramıyor. Bu da şey. Yeni videolarda ben bir kez görmüştüm. Boralo'nun elinden silah yapmıştı. Ya buna çok da bir şey.
Tekrar.
Nitroksin atar. Bunun nasıl çalıştığını ben de bilmiyorum. Öyle atalım. Bu arada arkadaşlar böyle silahların belli miktar şeyi var. Dikkatli kullanın yani kullanacaksanız da. Babigun nitroksin atar. Golden Level, nitroksin, Limonus taşı mıydı adını okuyamıyorum. Garip iğne, Ruby, NC, Şimşek, lazer, o.
Bir şu kostümü alacağım.
Dur dur alma hiçbir şey. Onları sonra. Bu Golden Devil. Bu Erling kullanıyordu. Çık oradan. Ya. Dur ha şunlar. İyi de hasar veriyor. Dış görünüşünden böyle güzel gözüküyor ama elinizde biraz yamuk.
Arkadaşlar Baba ulti diye bir şey var ama ben kullanabildim. Ha, Baba ulti bir şey var mı?
Boş ver onu. Ondan sonra.
Oyuncu çöktü benim.
Nitroksin. Bunu sonra kullanayım. Bu envanterlere bir şey yapıyor. Limotos. Bir halt yapmıyor.
Ne?
Bu kör ediyor ya.
Versene.
Sizi bu kör ediyor. Bir halta işe yaramıyor. Rambi, süs, NC süs. Aha Laz, bir dakika ben kendime de süt alayım.
Seni de mi kör etti? Evet, arkadaşlarınız da kör ediyor. Böyle de lazer atıyor bu. Bir dakika arkadaşlar.
Aa, çok büyük.
Bu modda yağmuru değiştiriyor ama. Böyle bir lazer atıyor.
Çok büyük lazer. Lazer çok iyi. Bu nasıl lazer Allah aşkına.
Hakikaten. Ama yine de iyi. Yapmış mı yapmış. Bunda da lazeri kapatabiliyorsunuz.
Bu şey Squid Game'daki ip oyun neydi?
Ha, doğru, onun gibi. Şunları da atalım.
Ya bunların üstüne tekrar tıkladım.
Sen onların üstüne niye çıkıyorsun?
Ne bileyim ya, canım sıkıldı.
Bunlar bu bloklarda bir alt yapıyor. Nitroksin içince benim şimdi karakterim gözleri aşağıda olduğu için benimkini baga soktu.
Versene bana ver. Belki benimki buga girmez. Ver ver.
Al. Attım şuraya.
Attın mı?
Dur, atamadım. Al.
Arkadaşlar böyle bloklar varsa o zaman bunların evreni de olabilir.
Bilmiyorum onu.
<laughs>
Mustafa'nınki de baga girdi. Bundan lazer atabiliyorsun. Böyle.
Abi hadi bir savaşı.
Bu arada lazeri kapatabiliyorsun. Böyle de uçabiliyorsun. Yani bu da bu kadar. Bir dakika, animasyon yapayım. Ay. Tamam. Ya bunlar Viyot aletleri. Bu arkadaşlar bunu hiç göstermeyeceğim. Zehirliyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Sen gel. Bol. Bu boş nitroksin. Bu size özel güç veriyor. Biri altıl diyor ama bu. Dur bir dakika. Ha, bu ışınlandırıyor bildiğiniz sizi. Burada da bir şey dur. Burada da o eldivenin toprak hali var. Bu da sadece şimşek çarptırıyor. Bunun ne halt yediğini anlamadım. Bir dakika. He, bu arkadaşlar düşmanınızı böyle yaptırıyor. Düşmanınızı böyle yapıyor. Arkadaşlar bu arada bunun linkini yorumlara bırakacağım. Şöyle kanlı yağmur. Da alalım. Kanlı yağmur yağdır.
Kar yağdı.
Tabii Mustafa Efendi çok yukarı çıktı.
Abi ben geliyor.
Kanlı yağmuru durdur.
Evet.
Öldü.
Envanterimdeki şeyler de gitti.
Burada. Bunlar varmış. Ya bunlar da bir altı işe yaramıyor. Artık arkadaşlarınızı trollersiniz. Burada Bobby'nin özellikleri var. El kaldırma.
Ya kaldırınca özellikle.
Öyle bir al olmuyor. Yamultma. Bir de mega uçmaymış la bu. Durun bir dakika. Bir de şurada yamultmayı düzeltme. Dur yerinde.
Bilim.
Tak. Hareket edebiliyor mu?
Cici bebe.
Hareket edebiliyor.
Oğlum bu ne?
Al, düzelttim. Mega uçma. Bu biraz bug'lı.
Kanka boş ver. Kanka bana bir daha ver. Bir daha. Bir daha.
Bir daha diyor. Hemen geriye aşağı indik. Arkadaşlar yanlış bir hareket çektim de.
Ver bana.
Durun.
Gene yamulma.
Uçma. Bu sizi uçuruyor.
Beni yamult be.
Seni yamultmayacağım.
Yamult.
Al. Babi ulti, bunu kullanmayacağım. Her tarafı şimdi örs yağdırma.
Arkadaşlar ben yapardım ama reis uzaktan çekerdi de yok diyor.
Öyle. Arkadaşlar yine bir şey yaptım. Onu düzelttik. Adam uçurma. Neredesin lan? Al. Uç. Bu ne? Bir dakika, bunu al. Şimşek çarptırma bu da. Ya bunların da dropitisi var.
Şöyle. Öyle bir de gündüz çekelim. Bunlar da bu kadardı. Şimdi şunları eklemeyi unutmuşum. Daha yeni fark ettim.
Arkadaşlar, benim en sevdiğim eşya küçülme büyüme eşyası.
Ha, evet, onlar da var. Onlar da şurada. Şunları göstereceğim ama ilk önce.
Ben bir alayım mı onları?
Yok. Bir saniye. Kevin'in eşyaları. Kol koparma. Abi normal bir oyuna dön.
Heh. Tam döneyim. Neye dönüyorduk?
Maviye.
Mavi kullanmadım ben. Bir saniye.
Mustafa da böyle gösterdi. Neredesin lan? Heh.
Evet.
Kol koparma. Şimşek. Uç. Bu, yani bunu kendiniz uçuruyorsunuz. Bu da kafes.
Yahu ben köpek miyim de beni kafese tıkıyor.
Bir de TP vardı. Durun onu da bulayım. TP mi? He, TP'lenme var. Böyle de TP'lenebiliyoruz. Bir de Mustafa'nın gösterdiği küçülme, normal boy ve büyüme var.
Arkadaşlar, benim küçük boyum böyle.
Böyle. Normal. Ve dev. Dev geçerken böyle bir animasyon oluyor. Biraz bekliyoruz.
Aa, buga girdi bende.
Aha, büyüdük. Ben büyüdüm. Ama böyle baklı büyüyorsunuz. Ya biraz garip o. Sıra kostümlerde. Böyle bir sürü kostümümüz var. Burada Chris gözlü Borolo var. Giant Borolo var. BŞNN var. Adını hatırlamıyorum. Normal bir oyuna dön. Billy var. Bobby 1545 var. Erling maskesi var. Benim bu çok hoşuma gitti. Bir dakika kendim de takayım. Benim bu çok hoşuma gitti. Böyle yüzünüzde maske oluyor. Benim hoşuma gitti. Burada normal Borolo var. Arkadaşlar bunları görünce bu arada görünmez oluyorsunuz. Nitroxin'de Katarina var. Yarım Borolo var. Kolsuz Bobby var. Burada da işte bunu Fallen'la yapıyorum. Bunu da bununla yapıyorum. Bunu da bununla yapıyorum. Bunlar da böyle gözüküyor.
Evet. Bu da bloklar. Kırılabilen katman kayısı. Mustafa kırmayı dene.
Ne <laughs> yemek yiyor. Kırılmıyor çok. Kırılmıyor ki.
Ben kırabiliyordum ya. Bu kırılabilir diye geçiyordu. He, herhalde bu koyan kırıyor. Konseydeki sarı blok. Oğlum bunun üstüne çıkınca zaten ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Hatta ben de çıkayım. Aha, bana da girdi o. Şöyle. Burada hatırlamadığım bir maden var. Error bloku. He, bununla da toprağa dönüşüyorsun. Burada yine bilmediğim bir blok var. Oğlum ne yaptın?
Hı?
Ne yaptın lan? Blokları kırdı.
Yo vallahi yeminle ben.
Dur, şu mu? Yo. Ne var la burada eksik? Ha, şu var. Swollen blok. Bunda şey işte bu bir tane evrende. Glitch bloğu.
Ya bu
Kotman çimen. Dünyaları yönetme. Bir tane garip odun. Herobrine bu. Kotman odun. Bir de Kotmanlardaki bunlar. Anan neye dönüştün?
Süt atayım mı?
Var var. Toprağa dönüşürüm. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kanala like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Oh yeah.